Bakın arkadaşlar, çok mezarlık var.
Eski mezarlıklar, tarihi mezarlıklar burası. Sadece mezar taşları kalmış. Mezar yerleri belli değil.
Görüyorsunuz arkadaşlar orada.
Eski evler.
Eski evler orada. Hemen şurada görüyor musunuz?
Tarihi ev.
Hemen şurada. Hemen şurada. Geldik. Şöyle. Artık konuşmamıza gerek kalmayacak çünkü geliyoruz. Bakın arkadaşlar. Şuradan gidiyoruz. Hem buraya mı döneceğiz?
Şöyle bakıyoruz. Biz de ilk defa geldik. Nereye gidiyoruz? Sağdan sola yönelim.
Bakın arkadaşlar, bir sürü araba var.
Zeytinyağı.
Gördükleriniz küçük küçük şeyler araba şu an.
Nereye gidelim? Sen söyle. <laughs>
Şurası falan.
Geri girelim gençler.